Biraz sessiz olalım. Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinin lehinde ilk konuşmacı Mersin Milletvekili Sayın Aytuğ Atıcı. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, sağlık hizmetleri sunumundaki kötüleşmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ele alınarak sorunların saptanması ve çözüm önerilerinin geliştirilmesi için bir meclis araştırma komisyonu kurulması gerektiğine dair verdiğimiz önerge lehine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum.
Şunu elimden şimdi bıraktım Sayın Gök, lütfen. Evet arkadaşlar. Sayın Atıcı buyurun.
Siyasi kariyerlerini ve kazanımlarını sağlam iradenin gölgesine borçlu olmayan ve şiddete bulaşmamış milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, anayasamıza göre devlet her bireyin sağlıklı doğması, sağlıklı büyümesi ve sağlıklı kalmasını sağlamakla yükümlüdür. Devleti yöneten hükümet acaba sesimi duydu mu? Bu ülkede doğan her bireyin sağlıklı ortamda doğması, büyümesi ve sağlıklı kalması anayasal görevdir. Anayasal görevdir. Bir ticari hizmet değildir. Sosyal devlet anlayışından uzak politikalarınızla maalesef devletimizi öyle bir duruma getirdiniz ki halkın sağlık ihtiyaçlarını, sağlık hakkını, en önemli yaşam hakkını karşılayamaz duruma getirdiniz. Ayrıca katkı ve katılım payları nedeniyle yoksul vatandaşın sağlık hizmetlerine erişimini de engellediniz. Peki acaba topladığınız vergiler yetmiyor mu? Acaba doktor mu yetersiz? Acaba insanlar hastaneleri beğenmiyorlar mı? Hayır. Doktorlarımız canhıraş çalışıyorlar, sağlıkçılarımız canhıraş gece gündüz çalışıyorlar ama siz sağlığı iyi yönetemiyorsunuz. Bunu sadece kuru bir muhalefet söylemi olarak lütfen ele almayın. Bunu istatistiklere bakarak siz de yorumlayabilirsiniz. Herkesin belirli bir seviyesi var bu mecliste. İstatistiklere yansıyan bozulmalar, sağlık alanındaki bozulmalar artık sizin sağlığı yönetemediğinizi, bu nedenle de bu işi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne havale ederek bir komisyon kurarak nasıl daha iyi yönetebiliriz ve halka nasıl daha iyi hizmet edebilirizin yollarını bulmanız lazım. Arkadaşlar, sağlık hizmeti doğrudan yaşam hakkıyla ilgilidir. Bu nedenle diğer kamu hizmetlerinden farklıdır. Bu hizmet asla devredilemez, asla ötelenemez. En önemli insan hakkıdır. Şimdi siz İktidara gelirken sağlıkta reform yapacağız, devrim yapacağız diye bir söylemde bulundunuz. Ve halk size inandı, sizlere oy verdi. Sağlıkta dönüşüm adı altında bir balon çıkardınız. Bu balonun daha sonra Dünya Bankası'nın az gelişmiş ülkelere dayattığı bir program olduğu anlaşıldı. Dönemin Sağlık Bakanı Dünya Bankası ve IMF'nin ortak bir şekilde hazırladığı ve ileri sürdüğü bu raporun tercümesinin baş editörü oldu. Ne kadar gurur duysa azdır. Ve siz yıllar içinde bu sağlıkta dönüşüm programıyla anayasaya, insan haklarına, daha da ötesi ahlaka ve vicdana aykırı bir şekilde sağlık hizmetlerini sadece para ile ulaşılabilir bir hizmet haline getirdiniz. Örnek mi istiyorsunuz? Çok basit. Bakın bakalım nasıl parayla ulaşılabiliyor, gariban vatandaş nasıl sağlık hizmetlerine ulaşamıyor. Örneğin bir emekli hastaneye gidiyor. Hastaneye 2002 yılından önce gittiğinde bazı sıkıntılar yaşıyordu ancak cebinden sadece %10 ilaç katılım payı çıkıyordu. Sağlıkta bazı iyileştirmeler yapacağız diye yola çıktınız ve tam tamı tamına 11 noktada gariban emeklinin cebinden para çektiniz. Vatandaş önce bunu anlamadı. Çünkü siz bu işi çok iyi biliyorsunuz. Maaşlarından kesmeye başladınız. Yani vatandaş randevu alırken para ödemeye başladı. Devlet hastanesine gitti. Merhaba dedi, kayıt yaptırdı, 5 lira kestiniz. Doktor reçete yazdı, ilave 3 lira kestiniz. Yaşlı hasta 4 kalemden fazla ilaç yazıldığında her bir kalem için artı 1 lira para kestiniz. Eşdeğer ilaç farkı dediniz, özel hastane farkı diyerek %200 bindirdiniz, tetkik farkı ücreti dediniz, erken muayene ücreti dediniz. Ne yapsın emekli gariban? Eğer o parayı vermese ölecek, mecburen verdi. Öncelikli tetkik parası, istisnai sağlık hizmeti yetmedi, Allah gözünüzü doyursun. Otelcilik hizmeti adı altında emekliden tam 11 noktada para kesmeye başladınız. Allah'tan reva mı? Allah'tan reva mı? Şimdi emekliye sağlık hizmeti vereceğiz diye geldiniz. Emekliler kandırıldıklarını anladılar. Ne zaman biliyor musunuz? Maaşlarından paralar kesilmeye başlayınca. Şimdi yengem diyor ki hastayım, Emekli amcam diyor ki eyvah, eyvah nasıl götüreceğim? Bir kere eyvah deyince teyzem bu sefer ya ben hastayım demeye çekiniyor. Karnı ağrıyor, gizliyor. Sırtı ağrıyor, yaşlılıktandır geçer diye eşine söyleyemiyor. Çünkü maaştan para kesilmesini istemiyor. O nedenle emeklilere bu hizmeti fazla gördünüz, onları kandırdınız. Ama bunu artık çok net bir şekilde anladılar. Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Ben sataşmalar başladığına göre size bir iki rakam vereyim. Bakın, ben bir muhalefet milletvekiliyim. Ömrüm sağlıkta geçti. Birazdan grubunuz adına çıkacak ve konuşacak olan arkadaşım şu söylediklerime cevap versin sizin yerinize. Ben diyorum ki 2002'de, ben demiyorum, TÜİK diyor aslında. 2002'de emekli veya vatandaş cebinden 56 lira para harcıyordu. 2012'de 157 lira para harcıyor. Çıksın zatı muhterem veya hanımefendi desin ki hayır böyle değil. Peki Türk parasına güvenmiyor musunuz? Dolar bazında hesapladım. 2002 yılında Amerikan doları bazında 37 dolar harcayan vatandaşımız cebinden bugün 87 dolar harcıyor. Hani hizmetiniz? Bu emekli nasıl gidecek doktora? Bunu düşünmeniz lazım. Ha, peki sağlıkta harcamalar azaldı mı? Hayır. Tam tersi, sağlıktaki harcamaları çok arttırdınız. Ama arttırdığınız bu para birilerinin cebine gitti. Emeklinin sağlık ihtiyacını karşılamaya değil. Rakam mı istiyorsunuz? Buyurun. Bakın 2013 sağlık harcamaları yine sizin TÜİK'inize, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun, devletin kurumunun rakamlarına göre söylüyorum. 85 milyar lira. 85 milyar lira para harcadınız. Ama nereye harcadınız? Bunun 54 milyar lirasını SGK eliyle tedavi edici sağlık hizmetlerine, yani yurt dışına, yani ilaca harcadınız. %65'ini, bu paranın %65'ini tedavi edici sağlık hizmetlerine harcadınız. Oysa sizden bizim beklentimiz nedir? Vatandaşın beklentisi nedir? Hastalıkları engelleyin, hastalıkları koruyun. Peki buna ne kadar para harcadınız? Sadece toplam harcamanın binde birini. Ne dediniz? Vatandaş hastalanırsa hastalansın, biz ondan katkı payını alırız, vallahi billahi zengin oluruz dediniz. Bunu bu şekilde söylediniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü topladığınız vergiler, bizim ödediğimiz sağlık primleri, Sizin sağlık giderlerinizin %90'ını karşılıyor. Yanlış duymadınız. Sağlık primi, ödediğimiz sağlık primleri devletin harcadığı sağlık parasının %90'ını karşılıyor. Bunun üzerine siz bir de katkı ve katılım payı aldığınızda kâra geçiyorsunuz. Bunları yine ben söylemiyorum. Sayın Sağlık Bakanı söylüyor. Nerede söylüyor? Bütçe konuşmasında söylüyor. Diyor ki ben harcadığım paranın %90'ını vergilerinizden, sağlık primden alıyorum. Katkı katılım payı da alıyorum. Kâra geçiyorum. Ne güzel. Niye vatandaşın sağlığını koruyayım? Hastalansın gelsin, ben de buradan para kazanayım. Peki hal böyle olunca ne oluyor? Siz eğer koruyucu sağlık hizmeti yapmazsanız bebekler ölüyor. Bebek ölüm hızı artıyor ve yılda 600 bebek fuzuli yere ölüyor sizin bu sağlık politikalarınız yüzünden. Anneler doğumda ölüyorlar. 1945 yılından sonra ilk defa bu sene bebek ölüm hızları Türkiye'de artmıştır. O nedenle siz sağlığı iyi yönetemiyorsunuz. Siz sağlığı iyi yönetemeyince yok olmaya yüz tutmuş hastalıklar hortluyor. Yine ben söylemiyorum. Sağlık Bakanınız diyor ki geçen sene 7000 kızamık vakası çıktı. 7000 aşıyla önlenebilir bir hastalıktır. Sizin sağlık politikanız budur. Saygılar sunuyorum.